Ne?
Bu şey çıkmıyor. Cemika, bu hiç hoş değil.
Kanka Buttercup, İngiliz aksanıyla konuş.
Ay, benimle ne uğraşıyorsun sen? Au! Elmalı armutla benim ses değişiverdi.
<laughs> Gördünüz mü, bu çok hoş. Ve hoş demişken maceramızın ikinci yarım saati başlamak üzere. Cevher kaplı fare lemurunu alacağız. Bak, aynı sana benziyor Buttercup.
Ah, kandırıldım.
Ve onu almak için bize bir uzman gerek. Sizin tanıyor olabileceğiniz bir uzman.
Arkadaş baskısına karşı koymak konusunda size ne demiştim ben?
Üzgünüz profesör. Hep kolyeler yüzünden. Şu yeni arkadaş hediyesi bize.
<laughs> Arkadaşlar.
Bunlar saçma, hem de çok saçma.
Şş, işte geldi. Smithsonian gizli jeti. Cevher kaplı fare lemuru o kutunun içinde.
Cevher kaplı fare lemuru mu? Altın susamuruyla temasa geçerse son derece tehlikeli olur.
Ya da son derece güçlü olur.
Oh, ah.
Üzgünüz profesör.
Üzgünüz profesör.
Profesör, sizden yazıtı okumanızı rica edeceğim.
Bu yanlış işlerde sana yardım edeceğimi sanıyorsan çıldırmışsın.
Ha.
Profesörü de kontrol et de görelim.
Ama bilgiye olan açlığım dayanılamayacak kadar büyük. <laughs> Üzgünüm kızlar. Oh, Hasrıcanilerin kadim dili ne güzel. Oh, şuna bak. Clamo, Blamo, Mastrata, Rino, Gino, Ippolito, Schnickenburger, Frankenfurter ve Küçük Scooter. Aa.
Nihayet. Cevher kaplı fare lemuru benim.
Evet, birazcık benziyor bana.
Ne yaparsan yap ama onu sakın altın susamuruna... Hayır. Oh.
İşte bu harikaydı.
Aa!
Hazinem gidiyor.
Kızlar!
Aa, olamaz profesör.
Kankalar, hazineyi alın.
Hayır.
Hayır.
Profesörü kurtarmak istiyoruz.
Yardım edin kızlar! Aa!
Kankalarım olarak size emrediyorum. Şu hazineyi alın.
Hayır. Kusura bakma Cemika ama bizim aile bağımız senin sahte arkadaşlığından daha güçlü.
Kızlar!
Sonsuza dek aile.
Sonsuza dek aile.
Hayır.
Profesör, artık bağırmayı bırakabilirsiniz. Kolyeler çat diye çatladıktan sonra gelip seni Profesör Pestilonyum olmaktan kurtardık.
Kollarım bağlı olmasaydı çok daha iyi uçabilirdim tabii ki. <laughs> Ama cidden arkadaşlarınızı seçerken daha dikkatli olmalısınız.
<laughs> Haklısın. Birinin havalı olması onun iyi biri olduğu anlamına gelmiyor.
Bu yüzden arkadaşlık kontrol listesi yaptım.
Ah hayatım, buna gerek yok. Sadece senin ve insanların iyiliğini düşünenlerle arkadaşlık et. Yani şu suç işleyen Cemika'nın tersine.
Cemika'ya ne oldu acaba?
Goedemorgen kinderen. We hebben een nieuwe leerling vandaag. Kan iedereen even hallo zeggen tegen Jemika?